Merhabalar sevgili İşimin Uzmanıyım izleyicileri. Bugün İstanbul Bağcılar bölgesinde bulunan ve yaptığı hizmetlerle aktif olduğu süreden beri bölgenin önde gelen isimleri olan firmadan birindeyiz. Karşımızda Erol Bey var. OSDS Su Arıtma Sistemlerinden bağlanıyoruz. Hoş geldiniz Erol Bey.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi kendi firmamıza dair bahsedebileceğimiz tüm ürün ve hizmet çeşitlerinden bahsedeceğiz. Ama onun öncesinde biz hem kendi firmamızın kuruluş öyküsünden hem de sizleri biraz tanıyarak başlamak istiyoruz sohbetimize.
Ben Erol Yılmaz, OSDS SUA ailesinin kurumsal iletişim uzmanıyım. Aynı zamanda sektörde 10 yıllık bir geçmişim söz konusu. OSDS SUA ailesine gelecek olursak sektörde yaklaşık 2007 yılından beri bu sektörde hizmet vermekteyiz. Türkiye'nin 81 ilinde bayilerimiz söz konusu. Aynı zamanda İstanbul'un çeşitli semtlerinde de acentelerimiz ve bayiliklerimiz bulunmaktadır.
Harika. Ben şu an kendi firmamız adı altında bahsedebileceğimiz sunulan hizmetlerden ve ürün çeşitliliklerinden de bahsedelim istiyoruz.
Biz OSDS ailesi olarak hem evsel hem endüstriyel, yani fabrikalara, büyük işletmelere endüstriyel dediğimiz ürünler hakkında hizmet sunmaktayız. Burada çeşitli ürün gruplarımız söz konusu. Evselde de endüstriyelde de olduğu gibi her aileye ve her iş yerine uygun ürünlerimizle pazarda aktif olarak bulunuyoruz.
Harika. Peki OSDS ailesi olarak ne ile öne çıkıyoruz?
Bizler OSDS ailesi olarak öncelikle müşteri memnuniyetiyle, ürün kalitemizle, aynı zamanda yaygın teknik servis hizmetimizle ve Türkiye'nin her noktasına hizmet verme kabiliyetimiz sebebiyle OSDS ailesi olarak birçok firmadan öne çıkıyoruz. İç pazarda Türkiye'nin 81 iline ve her noktasına hizmet veriyoruz. Yakın zamanda da yurt dışı açılma planlarımız söz konusu, özellikle Orta Doğu piyasasına girmeyi amaçlıyoruz.
Harika. Efendim çok merak ettiğimiz bir konu var. Su arıtma sistemleri bölgelerin aslındaki sularının oranlarındaki klor veya bakteri oranına göre değişim sağlıyor mu yaptığınız satışlarda?
Tabii ki de şöyle ki bizim nanoteknoloji dediğimiz ürünlerimiz burada ürünlerimizin tercih edilmesindeki temel sebep oluyor. Ve filtrasyon aşamalarının yüksek olmasından dolayı bu ürünlerimiz tercih edilerek müşterilerimizin tercih sebebi oluyoruz.
Peki tüketiciler açısından su arıtma sistemleri mantığının önemi nedir?
Öncelikle taze suya pratik bir şekilde ulaşıyorsunuz. Aynı zamanda pandeminin etkisiyle ortaya çıkan temas özelliğini kesmiş oluyorsunuz. Üçüncüsü ise Bir maddi ekonomik olarak da müşterilerimize bu konuyla ilgili daha tasarruflu bir suya ulaşma arzusu içindeyiz.
Son olarak bizlere verdiğiniz cevaplar ve sorularımıza ışık tuttuğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Sizleri bugüne kadar tercih etmiş müşterilerimizi unutmayalım, çalışma arkadaşlarımızı da unutmayalım istiyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Ben burada emeği geçen her çalışma arkadaşlarıma ve bizi tercih eden her müşterimize özellikle teşekkür etmek istiyorum. Sizleri de bizleri konuk ettiğiniz için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. İşimin uzmanıyım.